Bayanlar baylar, AlfadEl Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Fallout iki otuz ikinci bölümüyle karşınızdayız. Den'e doğru yolculuğumuz devam ediyor dostlarım. Bayağı insan öldürüp yolumuza çıkan, yani bu haydutları öldürüp hem experience kazanıyoruz hem de karma kazanıyoruz. Hem de en önemlisi loot kazanıyoruz. Bayağı bayağı şu an lootumuz, üstümüz fullenmek üzere. O yüzden şöyle bir steal yapıp arkadaşlarımın inventory'sine bir şeyler yerleştireceğim. Şunu al, şunu al adamım, şunu al. yüz elli üç. Bunu vermeyelim ya, bunu kullanır. yüz altmış üç. Tamamdır. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Silah tercihimi değiştirdim. Birazcık burst özelliğini kullanıp submachine gun kullanmak istiyorum. Evet, Den şurada. Şuradan şöyle çaprazlama gideceğiz. Gidene kadar şöyle iki üç gruba daha denk gelirsek iyi olur bence. Bak beni böyle tehdit edemezsin işte. Sen beni ayda. Cassidy'ye denk geldi. Cassidy yirmi damage aldı. Lan oğlum Cassidy'ye çok vurduk bu el ya. Yine Cassidy'ye geldi. Allah'ım çıldıracağım şimdi. İyi, lavuk öldü sonunda. bir, iki. Yapma be. Yapma be. O zaman doktor diyelim abi. Kendimizi iyileştirelim. First aid diyelim. Kendimizi iyileştirelim. İkisini de yapamıyorum. Öldüm. Böyle şeyler olabilir. Sonuçta acımasız bir dünyadayız. Böyle şeylerin olabilitesi yüksek. Şöyle bir burst yapalım bakalım. Of be. Mole Rat nasıl da parçalandı lan öyle. Parçalan bakalım şöyle. Al bakalım mini Mole Rat. Şöyle bir save daha alıyoruz. Herhangi bir damage almadan combat'ı bitirebilirsek daha fazla experience alıyoruz. İnsanlarla savaşırken tabii ki bu pek mümkün olmuyor ama hayvanlarla savaşırken daha mümkün. Daha possible. Oo, ekip biraz kalabalık burada. Şimdi şu gözünü al bakayım sen mermiyi aslanım. Gözünden al bakalım mermiyi aslan. Oy oy oy, nasıl parçalandı öyle. Ben action point'ini hastayım ya. Bu kadar da önüme geçmesi on numara olacak da. Gözünden vuralım vatandaşı. Bu Vike daha fazla zarar verir. O yüzden şöyle Vike vuralım. Güzel. O da gider şimdi, bir bıçak darbesi daha. Geçmiş olsun. Gecko'ların bir derilerini hemen yüzelim. Gecko derilerini alan birisi vardı ya. Kimdi o? Tanesini yüz dolar mı veriyordu bir şeydi. yüz altmış beş. Bir tane daha alalım şöyle. seksen beş. Bir tane daha alamayacağım. Burada bir şeyler var mı reis? Vallahi yok. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Bir aktarım yapalım şöyle. yüz doksan beş, yüz otuz iki.
Nasıl ya? Taşıyamıyorlar mı artık? Peki geri alacağız o zaman. Deriler de ağırmış. Hadi lan, iyileşemediniz mi? Bunlar çok damage alıyor ya. Ne şişe herifler ya. Ne oldu? Do you wish encounter un-, unwashed villagers hunting spammer? Hayda. Ne oldu? Bu ne kanki? Pathetic looking spammer villagers. Bu ne lan? Dead body. Hatchet man. A member of unwashed villagers. Yıkanmamış köylüler grubundan. Oğlum adamı niye öldürüyorsunuz lan? Şerefsizler. Oradan oraya nasıl vurmayı başardınız oğlum? Onu öldürecekler o belli ki. Pisliğin gücü adına diyor. Adamı tekmeliyorlar yerde spammer. Bayağı bildiğin ortada bir şey yapıyor abi. İnfaz dönüyor. Of of of. Herif hala ölmedi yalnız bu arada. Tebrik. Bakalım ne zaman ölecek. Böyle biraz daha yaklaşayım ki. Oğlum spammer ölmedi lan. Kaç canı var lan bu herifin? Hala ölmedi. Hepinizden nefret ediyorum dedi ve kalktı. Oğlum ne oluyor anasını avradını? Ha, son vuruşu ben yaptım, tam oldu. Oğlum beş karma kazandım lan. Allah Allah, bu spammer ölmesi gerekiyordu herhalde. İyi, ben bu köylüleri öldürüyorum diye şimdi karma kaybedeceğim o zaman. Öleceğiz. Allah, bunların ölmesi hiçbir anlam ifade etmeyecek ama hadi vurayım bari. Ya ama vuramadım. Geçmiş olsun. Öldüm. Çok garip bir olay değil mi daha bu? Hakikaten çok çok garip bir olaydı yani. Bakalım bir daha denk gelecek miyiz? Bir tane denk gelmeyeceğiz. Evet, East Side'a doğru gidelim. Şimdi akşam oldu. Dende miydi burası? Ha, buraya da malzemeler bırakmıştık. Hatırladım şimdi. on sekiz milimetre pistol bırakmışım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bırakmışım da bırakmışım valla. Alabildiğim bir şeyler var mı? yüz seksene iki yüz. Oğlum kaç tane tabanca bırakmışız lan yere? Money mi? Ne kadar para bırakmış olabilirim ki? Where is my money bitch? Muhtemelen cesetlerden düşenler diye düşünüyorum. Aynen bak. Cesetler kayboluyor ama buradaki loot kaybolmuyor hesabı. Burası Metzger'in içinden geçtiğimiz yer. Entry. Bir yanda. Tamam. Dende ne görevimiz var reis? Get car part for Smithy. Find out how Becky can sell her booze for such low prices. Evet, şu görevi yapamamıştık çünkü kilitli olan kapıyı açamadık. Onu da bir deneyelim bakalım.
Tamam. Bunların yerini sanıyorum hatırladım. Şimdi gece olduğu zaman burada bir tane kızın artık ruhu mu desek. Buralarda bir yerde çıkıyor. on iki işte geceyi bekleyelim mesela midnight. Aha vallahi çıktı lan. <laughs> Hayalet çıktı anasını satayım. Şu hayaletli bir konuşalım bakalım. Oh, the pain, it burns so. Bu acı beni yakıyor diyor. What's the matter? Mesele nedir? Where is it? I cannot find it. I'm lost. Nerede bu? Bulamıyorum. Kayboldum. Neye bakıyorsun? Belki yardımcı olabilirim. My locket. It's gone. Thief. Thief. Hırsız. Why? I just got there. I didn't... Ben almadım. Ben yapmadım bir şey. Ben sadece buradaydım diyorum. My locket. Lock ne demek bilmiyorum. Kolye mi takım öyle bir şey herhalde. Gitmiş diyor. Hırsız hırsız diye bana suç attı. Oh, cruel fate. You can't hear me? Can you? Beni duyamıyor musun? Duyabiliyor musun? Sen kimsin? I stop and knock at every door, but no one comes, no one hears. Her kapıya tıkladım ama hiç kimse gelmedi, hiç kimse duymadı. Ben seni duyabiliyorum. Mesele nedir? You really need to stop moaning and groaning. Start making sense. Nasıl duyabiliyoruz lan biz bunu? Görevini aldık, almış mı olduk biz şimdi bunu? Hani görev geldi mi? Aha. Return the unknown's locket. Kimden alacağım ben bunu? Oyda. Lavuklarda olabilir mi? Joy. Bunlar çünkü hırsız kılıklı biraz. Uh, what's going on? Okay, and you? Yeah, got some jet. How much? Want some information. Bu değil. Başka kim olabilir? mister Becky Bell. Mommy, Daddy, where are you? Şimdi şöyle. Şuradaki Gecko görevinde Find Woody the Ghoul for Percy. Try the den. Bu ghoul, yani Percy'nin arkadaşı olan ghoul, buradaki tabutta yatan ghoul arkadaşlar.
Hmm. Mummy would, would kinda describe the way a ghoul looks. Okay, I would like to take a look. How much? Okay, göster bakayım. Hey, wait a minute. That's an, that's not a mummy. Aha bak, burayı çevirmek lazım işte, burası yeni bir diyalog. Parasını verdik ve bize mumyayı gösterdiğini söylüyor karşımızdaki vatandaş. İşte karşınızda mumya. Meza, mezar benzeri kapı açılıyor ve saf altından yapılmış gibi görünen açık bir lahitin içinde duran bir Mısır mumyası ortaya çıkıyor. Hey bir dakika. Bu bir mumya değil. Bu bir hortlak. Woody. Hey Woody, sen misin? Uyanıyor mu lan? Mumya homurdanır, yavaşça gerinir ve sonra uykulu bir göz kırpışla sana bakar. Merhaba. Uykulu bir şekilde der. Aman tanrım, bu Woody. Koş Woody. O zaman koş koş. <laughs> Ana, Woody'miş la bu. Woody aslında sizin önünüzde biraz uykulu bir şekilde duran bir mumya değil. Woody'dir. Kağıt hamurundan lahitin kenarlarını kavrar, bir çığlık atar ve kapıya doğru koşar. Arkasında tuvalet kağıdından mumya ambalajları bırakır. Hah, biliyordum, bu kasabada işim bitti. Artık büyük ana Ananias değilsin. Sadece başka bir eşeksin. Woody'nin en son ne dediğine bakalım. Ve arkasından aceleyle teşekkür ederim yabancı. Ulan lavuk, sen bu elemanı nereden buldun da millete mumya diye soruyorsun? Büyük Ananias omuz silker. Bunun yerine o tek başlı Brahmin'i almam gerektiğini biliyordum. Neyse, çizim tahtalarına geri dönelim. Tek başlı Brahmin elbette, bunu kim ister ki? Elveda. Elveda seni şarlatan. Ana, level mi aldım lan? Vallahi level aldım ha. Şimdi cancel diyorum. Herifi kurtardık. yirmi beşte karmamızı aldık. Şimdi ne yapacağız abi? Educated. Each level of educated at art skill point. When you... Bu çok iyi. Bunlar hepsi çok iyi ya. Tag skills increased twice as fast. Tag. Your skills have improved to the point. Tag skill. Ha, tag skill. üç tane şu işaretlediklerim çok daha hızlı olur diyor. Artık bir önemi yok. Yeterince seviyeye ulaştılar zaten.
Strong pack. Hmm, daha elli pound daha şey taşırsın diyor. Buna gerek yok. You are much less likely knockdown. Daha az knockdown olursun diyor. Buna hiç gerek yok. Sneaker tastes like chicken. For each level of this perk you gain poison resistance kazanırsın yüzde yirmi beş diyor. Çok akıcı konuşursun diyor abi. Çok şey konuşursun. Usta bir konuşmacı olursun diyor. Sharpshooter. No talent for hitting things at longer distance. For each level of this perk you get a artı iki bonus perception. For the purpose of determining range modifiers, it's easier than ever to kill at long range. Sharpshooter güzelmiş bak, bu cepte. Bu olabilirim. Dünyayı keşfederken daha uzun mesafeleri görebilirsin diyor. Gain'e yüzde on beş Outdoorsman skill kazanırsın. Şeylerden kaçınırsın diyor. Çok önemli değil kaçınmak. Şu an çakım, kaçınmak istemiyorum açıkçası. Recovering from being knocked down. Knockdown'dan daha hızlı dönersin. Quick pockets you have learned back. Yani inventory'e erişmen iki action point'ini alır diyor. Hiç önemli değil. You are Değil abi. Hayır, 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 hayır. İşte perk you gain. dört hit point alırsın diyor her levelde. Ha bak bu güzelmiş ha. Your karma shines twice as bright. Whether good or bad. Kind of reaction or modifiers. When it comes to pleasing sexually, you wrote the book. <laughs> Konu seks oldu mu kitabını yazarsın diyor. Yok ya. Aha. Aa, direkt şey kazanabiliyorum. Güç kazanabiliyorum. Ne kazanayım o zaman? Gain strength kazanayım abi. Gücüm bir artsın. Hmm, kapıyı açarız. Değil mi? Bence gücümü şöyle bir artırayım. Çat. Tamam. Güzel. Böyle birkaç levelde bir güç artırabiliyorsak efsane oluruz bu arada. Tamam, şimdi speech. Şöyle speech'i artıralım. Şöyle Big Guns. yüzde kırk beş. Bu da yüzde kırk beş olsun. Lockpick artıralım biraz. Bence Lockpick'i artıralım ya. Artır gitsin abi, yüzde otuz yaptım. Peki şu arkadaşın kolyesini bulmaya çalışacağım ya.
Bu Keko olabilir mi bu arada? Hakikaten bir kafam takıldı buna ama. Şöyle bir steel yapsam. Ya üzerinde bir şey yokmuş bunun ya. Farklı görünüşte birisini aramaya çalışıyorum da. Nerede ulan? Nerede? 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 Neyse onu buluruz ya. Herhalde. Bu mu lan yoksa? Baba nasıl kaçıyor? Baba kaçışa bak. Kekolanki. Konuşabildiğim kimse yok ki birader. Lockpick'im kaç abi? Tamam. Lockpick. Şu arkadaşı alalım. F altı diyelim. Şurada bir on minute de bekleyelim. Tamam, bu oradan çıktı ya. Ben şurada bir lockpick yapmaya çalışayım. Aa vallahi açıldı lan. Sonunda la kardeşim la. Ne var burada açtık da? Ne görüyorum oğlum, orada bir şey yok ki. Allah belanı vermişsin lan. Ödüm patladı. Ödüm patladı kardeşim. Gelebiliyor muyum odaya tekrar? Aa! Oo! Ha, aşağı indim la. Bu ne kardeşim? Aa, so back as a steel. I would gather about this information to Frankie. Steel. Stili var. Stili varmış. Stil nedir bilmiyorum. Bir makine ismi herhalde. Ben bunu Frankie'ye söylesem iyi olur diyor. Ana merdivenmiş orası. İyi. Hadi şuradan bir kitap çıksın ben. Pih anasını avradını. Demek ki içkiyi bu şekilde ucuza satabilmesinin sebebi bu makineymiş.
Peki burada da bir kumar denemek lazım aslında. Böyle bir şlak diye kumar, kumar deneyelim bakalım. Proposition bets, single roll bets. How much? Hadi. Roll. Kazandık üç beş dolar ama bunu hızlı hızlı yapmanın bir yolu yok galiba. Ama yine de aslında gambling skill'ini artırıp ufaktan kazanabiliriz ha. Gambling yüzde yirmi ya, şöyle yüzde elli yüzde altmışa çekip ufaktan şöyle bir deneyebiliriz yani. on beş yirmi dolar yatırıp yatırıp ha. Ne diyorsun? Kardeş ben senden bir şüphelendim ya. No way. Maybe. How much? You don't have the money, come back when you can afford it. Don't let me see you buying. I'm really. Paran yoksa diyor, paran olduğu zaman gel, başkasından aldığını görürsem seni tekmelerim diyor. Satın alacağım dostum. Oo bir dakika. Ne kadar para aldı lan o. Ulan şerefsiz. Sen ne, ne verdin bana ya? Yerim lan senin jetini. Gavat. yüz dolarımı aldı ya. Şerefsiz. Bu değil ya. Neyse bulacağım onu. Şimdi gidelim şu Becky'nin görevini de teslim edelim. Mom's Diner'a. Bir de araba parçasını da verecek daha. Vereceğiz. Arabamız olacak. Arabamız olduktan sonra peki bir dakika ya, burayı değil de özür dilerim. Şuraya şuraya. Arabamız olduktan sonra arabayı kullanmamak gibi bir seçeneğimiz var mı acaba? O seçeneği sunarsa iyi olur. Ben çünkü arabayla belki başımıza bir şey gelmeyecek. Ben başıma bir şeyler gelsin istiyorum. Evet yani Becky nasıl yapıyormuş bu işi? Nasıl ucuza satıyormuş içkilerini? She has a style. Onun bir stili varmış. Stil nedir? Onun bir imbiği var, ibriği var. What? A steel. Damn. Okay.
Ne? Hala lanet olsun. İşte sana yüz dolar ve onu yok etmen için sana beş yüz dolar ödeyeceğim. Orada, orada arka odadaki levyemi kullanabilirsin. Bu onun aptal küçük halatına zarar verir. Tamam, onu yok edeceğim. Olamaz, bu çok fazla bilgi aldım, sen halledersin. Yok ederiz ya, sorun yok. Yani bizden, bizden şerefsiz mi var sonuçta? Senden bir barter yapalım mı? Lan oğlum çekilin kapıdan. Oğlum siz aptal mısınız ya? Allah'ın. Lan çekil şerefsiz. Allah ağzınıza vururum ha. Becky'nin barına da hiç zarar veresim yok aslında ama. Ne yapalım abi, ekmek parası. Biz de ekmeğimizdeyiz yani. Hanginizde levye var lan? Bana levye verin. Birinizde levye olması lazım. Sende var mı Vic? E, ver şunu bakayım. Şunu bir deneyelim. Hayda. Anda bir tane crowbar'ımız kalmış abi. Ay pardon. Allah Allah. Ha, şöyle mi yapacağız? Ha pardon. Şöyle şöyle saldırmayacağız da. Şöyle geleceğiz. Bunu diyeceğiz. Crowbar'lı yok et. The steel has been destroyed. Tamam, yamulttuk galiba. Ağzını yüzünü yamulttuk. Ulan mikrobun çocukları, çekilin şuradan. Direkt olarak burada ticari rekabete müdahale etmiş olduk abi. Rekabet kurulu gibi. So it is the stairs destroyed like I said. Just use my crowbar on it. Okay, beş yüz dolarım burada. Buyur. elli karma kaybettim ama ya. Damn, well, in the meantime she will have, have new booze. Neden onunla savaşıyorsun? Ona katılsana. What do you mean? Buy liquor from her. It's cheaper than the original, so you will make more money too.
Ondan satın al. Nivrino'dan daha ucuz diyor. Sen de daha fazla para kazanabilirsin. Maybe you are right. I will talk to her. Thanks. Aha, Allah yetmiş karma kazandım. Anything else? Yes. Whiskey. Info. Aha süper lan. elli karma kaybetmiştim. Tamam şimdi Becky ile arkadaş olmaya ikna ettim onu. Yani oğlum niye savaşıyorsun Keko gibi? Git ondan satın al madem ucuza da ucuza mal edebiliyor. Git ondan satın al. Sen de olayı çöz dedik yani. Güzel. Kaybettiğimiz karmanın hemen üzerine koyabildik. İşte bu speech yeteneğinin gelişmesi ve zekanın da fena olmamasından kaynaklanıyor. Tamam. Güzel. altı yüz altı karmamız var abi. Tam anlamıyla bir champion'ız şu an. Peki sevgili dostlarım, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümde ne yapacağız? Bakalım şöyle bir. Den'de bir şeyimiz kaldı mı? Anna'nın locket'ını alacağız. Anna'nın locket'ı neyse. Bir de arabayı alacağız. Sonra burada işimiz bitiyor açıkçası. Lamat'ta bir şeyimiz var mı? Yok. Den, Den'de var. Arroyo'da zaten Gek'imiz var. Ana görevimiz o. Modok'ta bir şeyimiz var mı? Modok'ta da görevleri halletmişiz abi. Bolt City'de birkaç tane görevimiz daha olacak. Buraya gelmişken bu arada hazır oyunu daha kapatmamışken, videoyu kapatmamışken bir tane booze alalım. Ama içmek üzere değil ya. Whiskey, woman. Woman mı? What's your pleasure? Hey Sheila, you got a customer. Wait, wait, that's not what I want. Woman, info, whiskey. You better shut your hole. Just do your job and get me drink. Ha, alamıyorum. Alabilseydim iyi olacak. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, bay bay.